Hepinize merhaba arkadaşlar. Goal Battle'ın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kadromu bayağı güçlendirdim. Harbiden diyorum bak şu an 13'lük kaleciyim, 13'lük defansım, 15'lik sol kanadım, 15'lik sağ kanadım ve 15'lik forvetim var. Ve o bu arada bayağı bir lig atladım. Şampiyonluğu falan da var. Ve bunu da söylemek istiyorum. Lig atlayınca rakiplerim zorlaştı. Yani maksimum 5 tane falan maç kaybetmişimdir. Yani çok nadir maç kaybediyorum. Genellikle kazandım. Mesela şu an videoya başlamadan hemen önce bir tane yanlışlıkla bir tane maç girdim. Skoru adam skoru berabere getirdiği zaman bana habere dalga geçti. Sonra gittim şey yaptım ya. 5-1 siktim adamı. Öyle. Neyse lafı daha uzatmadan siz kanala bulup like atın ve yorum yaparken ben oyuna geçiyorum. Hadi bakalım. Güçle ne yapsak ne yapsak. Siktir et, devam edelim bize en iyisi böyle. Oyuna başlayalım. Büyük ihtimalle videoya başladığım için beni sikecek ama yapacak bir şey yok. Oo, bu adam bayağı şey yapmış. Bir tane tek mi? Ama bu beni siker belli bak. Çok belli, o beni siker. Ananı sikeyim. Ben çok yanlış bir şey yaptım. Ananı avradını sikerim senin ha. Sen şimdi bekle. Bekle sen. Beni sikeceğimi biliyorum ama yine de sen bekle. 1-1. Leziz he? Leziz. Hem de nasıl leziz. Vur böyle hop. 2-1 adamı böyle sikerim. Aynen hadi. Of böyle sikerim adamı işte. Ne yapıyorsun sen? Amına koydum özürlüsü. Adam önüne baraj yapın hadi. Lan ne yapıyorsun amına koydumun özürlüsü? Ya oğlum. Hadi. Hay ananı avradını ya. Şöyle pas. Hop böyle sikerim adamı. Koş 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 koş. Hop böyle adamın amına anasını amına koyayım 5-2. 5-2 ya. 5-2 ya 5-2.
Reis yani siktim. Her türlü ben seni siktim. Böyle domarttım yani. Ama böyle lalalala yaptım ben seni. Daha ne yapayım? Irzına geçtim ben senin artık. Namusun artık benim. Bir tane daha maç oynayalım. Şimdi benim namusum nereden gidecek? Çünkü adam beni sikecek büyük yüksek ihtimalle, o kadar konuştuk. Nazar değecek. Bu adam da yani çok maç kaybetmiş belli yani şimdi ama beni sikecek belli. O da belli yani. Elmasımızı harcayarak bir tane gol atalım. Tamam. Abicim gol lazım yani. Benim de elimden gelen hiçbir şeyim yok. Gol lazım. Koş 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 koş. Orospu çocuğu seni ya. Yani ben daha fazla ne yapabilirim ki en fazla oğlum? Oy. Oy. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Benim müdahalenin güzelliği Sergio Ramos muyum be? Sergio Ramos musun be usta? Ana Sergio Ramos muyum be usta? Sergio Ramos muyum ben amına koyayım? Of böyle sikerler adamı. Koş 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 koş. Abi böyle adamın annesini ellerler. Sen daha kime bulaştığını bilmiyorsun. Sen daha kime bulaştığını bilmiyorsun baba. Maç bitti ya. Adamın da anasını böyle sikerler işte. Sonraki. Devam. Şimdi kesin sikeleceğiz. Kesin. Yani bu da yani. Ne diyeyim? Ya Hipek diye bir tane Türk ismi mi olur amına koyayım? Of. Harbi diyorum güzel müdahale yaptım ha. Of, ben müthiş bir gol attım. Şöyle.
Geriden geriden. Ananı avradını ya, yapacak bir şey yok. Bize niye bu şimşeklerden vermiyorsun abi? Gidip millete böyle şimşek veriyorsun abi. Ayıp değil mi? Yani nasıl ayıp hem de var ya. Ayıp yani. Sen de kullan lan auto. Benim bu amına koyduğumun sarışını ne yapıyor? Ah böyle sikerler. At at. At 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 at. At. At golü at. At bakayım at. Uy, son saniye. Son saniye. Beyler kaybetmeyin beyler. Beyler kaybetmeyin. Son saniye siktim. Son saniye siktim. Böyle ya. Bu kadar abicim, bu kadar. Tamam tamam tamam. Şimşek mi verdi bana mı öyle geliyor? Tamam. 17'lik oyuncu verdi o. 19'luk mu oyuncu verdi bana mı öyle geliyor? Atla. Of. Atla. Tamam. Ödüller yağıyor ödüller. Of. Çok iyi çok iyi. Ödül yağıyor ödül. <laughs> Çok iyi. Yeni arena tamam. Yeni karakter kartları. Of. 10-10'u sikeyim. Sağ karşı benim. Gidip bir takımıza bakalım. Of. Allah'ım ya Rabbim ya. Oto. Ya, tek bir tane mi oyuncu geldi amına koyayım cidden. Neyse en azından siktiğimiz sarışını gitti. Amına koyduğum ya, bir bak yapamıyor zaten.
Kardeşim bende o kadar elmas yok ya. Domal'in beni iki posta sik ver yani oyuncuyu. Yapacak bir şey yok çünkü. O adam hiçbir maçını kazanamamış amına koyayım. Bir de sus işareti yapıyor. Tamam. Amına koydum, boş harcadım senin yüzünden. Tamam. Şimdi tekrar sus işareti yapacağım. Yok yapmadım. İyi. Bak hepsini harcıyoruz bu çocuğu. At böyle, hadi hadi hadi. Hadi beyler. Beyler hadi beyler. Beyler hadi. Beyler hadi. O adamı sikti amına koyayım. Oy <laughs> müthiş. Ama adam beni sikecek gibi, ben ne dersiniz? Neyse yapacak bir şey yok, en azından berabere kaldık. Zorlu bir rakipti oğlum. Ne diyebilirim ki, çok zorlu bir rakipti. Bakalım ne yapacağız. Seviye atlamak da hiç istemiyorum yani, çok zorlu rakipler geliyor. Oo adamı sikti hocam. Hoca hakem yok ki. Benim oyuncumu sikersen ben de seni sikerim orospu çocuğu. Lan! Lan! Ya yapma yapma. Ya yapma ya. Yapma ya. Senin kaleci gibi ananın amanı sik. Ya buna ne, nasıl bir kalecisi var, Allah adını verdim ya.
Ha çok şükür. Ananı sikeyim, adam çok güzel gol attı ya. Ya hadi. Ya beyler hadi. Ya ananızı avradınızı sikeyim beyler ya. Ay amına koyayım ya. Bizim kaleci de tabi. Üçüncü sıraya düştük amına koyayım. Biliyorum da ben. Neyse arkadaşlar, kısa bir video oldu. Bugünün bu kadar olsun. Cidden kısa bir videoda yapacak bir şey yok. Bu tarz seri videonun devamı gelmesi istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.